iki bin yirmi üç seçimlerinde partilere verilecek olan hazine yardımı tam dört buçuk milyar lira. Partiler bu parayı ne yapacak? Seçim arabalarıyla günde yüz defa sokağımızdan geçip bizi rahatsız edecekler. Hayır, merak ediyorum. Var mı aranızda bunların müziği güzelmiş, gel bunlara oy verelim diyen? Ne yapacaklar bu parayla? Bol bol sokaklara, caddelere parti bayrağı asacaklar. Yani parti bayraklarını görüp de fikrini değiştiren oldu mu aranızda? Hem on tane ilimizde enkazlar varken, ölümler varken ne müziği kardeşim, ne parti bayrağı? dört buçuk milyar diyorum. Bakın, siz bu yardımı alıp çarçur edeceksiniz, insanlarımız çadırda yaşayacak, öyle mi? Kaba bir hesapla birer milyondan dört bin beş yüz tane daire yapar bu para. dört bin beş yüz tane daireye, ortalama her daireye dört kişi olacak şekilde on sekiz bin insanımızı çadırdan kurtarmış oluruz. Samimiyseniz, gerçekten üzülüyorsanız bu halka, gelin bu seçim yardımlarınızı bu halk için kullanın.